Merhaba güzel ruhlar, ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine size mesajlar vermek üzere geldim. Eğer bu videoyu gördüyseniz mutlaka içinizden, içinden alacağınız bir mesaj vardır diyerek e, videoya başlayacağım. E, lütfen abone olarak izleyin arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir ve alma verme dengesinde kalmamızı sağlar. E, onun dışında benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bilgi ve randevu alabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bakalım bugün nasıl mesajlar alacağız? Duymanız gereken nedir? Buna niyet ediyorum bugün. <clears throat> Ne duymamız gerekiyor? Belki de neyi fark etmemiz gerekiyor? Belki sizi harekete geçirecek bir mesaj olacak. Hmm. Burada aslında e, huzurla ilgili, biraz sakinleşmekle ilgili bir mesaj var. Ya her şey şu anda yolunda gitseydi, o zaman, o zaman nasıl hissederdin kendini? Hmm. Ve önümdeki bir sonraki dönemeç, bir sonraki değişim yolu nerede? Evet, bu mesajlar bakalım e, tarot kartlarımızla nasıl uyum sağlayacak? Tam olarak ne anlama geldiklerini e, tarot kartlarımızı da açınca göreceğimizi düşünüyorum. Evet. Şimdi çok çaba sarf ettiğiniz, çok e, eforunuzu verdiğiniz bir durum var burada. E, hatta bazılarınız belki maddi olarak da e, biraz böyle yatırım yapmış olabilir bu şeye. Bu belki bir iş olabilir. E, yani aslında her şey olabilir. Şu olabilir, bu olabilir demek istemiyorum bu videoda. E, kendinize uyan kısımları alabilirsiniz.
Şimdi bu, bu yatırım yapılmış bir konu. Anlatabiliyor muyum? Ya da belki bir insan. Ee, yani çok emeğinizi, çok enerjinizi, çok sizden alan bir durumla ilgili aslında çok fazla stres yapmış olabileceğinizi, duygularınızın çok böyle sizi ele geçirmesine izin vermiş olabileceğiniz, olabileceğini söylüyor kartlar. Ve e, aklınızda böyle bir hayal var, aklınızda bir resim var. E, olmak istediğiniz noktayla ilgili veya olmak istediğiniz kişiyle ilgili. E, bu uğurda diyorsunuz ki yani her şey mübah. Ben kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Ama burada e, böyle zaman zaman da kendinizi yorgun hissettiğiniz, kendinizi çok telaşlı hissettiğinizi görüyorum. Ve burada kartlar şunu söylüyor. Gerçekten sakinleşmek için biraz dur, bir nefes al, kendini o kargaşanın içinden çıkart. Bakın bu size çok büyük bir mesaj. Eğer bu videoyu gördüyseniz bu size bir işaret arkadaşlar. Büyük bir işaret. Yani durmanız için, yavaşlamanız için, evet ben burada başarılı olabileceğinizi görüyorum. Burada sonuç ne olursa olsun mutlu olacağınızı görüyorum. Ama bu yolda giderken kendinizi tüketmeyin. Birazcık kendinize de özen gösterin. Ben hep diyorum ya, önce kendinize bakacaksınız. Önce içinizi, kendinizle ilgileneceksiniz. Ondan sonra dışarıyla. Yani burada biraz kendinizi unutmuşsunuz gibi geldi. Ee, çok duygusalsınız. Aynı zamanda e, çok e, emeğiniz var ortada. Bununla ilgili de geri dönüşleri almak için sabırsızlandığınızı, hatta belki biraz böyle tükenmişlik hissettiğinizi, biraz artık bıkkınlık hissettiğinizi görüyorum. Bunun geçmesi için e, tek yol aslında birazcık e, geri adım atıp ya da artık şöyle bir sessiz moda geçip kendinize iyi gelecek, sizi rahatlatacak bir şeyler yapmak. Hani şurada da çıktı ya, hani ya her şey yolunda gitseydi o zaman nasıl hissederdin? Yani her şey şu anda senin istediğin gibi gidiyor olsaydı ne düşünürdün? Böyle telaşlı olur muydun? Bu kadar kendini yıpratır mıydın? Bu kadar kendini heder eder miydin? Bunu düşün. Ve e, birazcık böyle gelecek kaygısı taşıdığınızı görüyorum. Gelecekle ilgili birazcık karamsar olduğunuzu görüyorum ama burada gerçekten hani e, yolunuzun çok e, güzel olduğunu, eğer yanınızda bir insan varsa bu insanın size e, duygusal olarak da destek çıkacağını, aynı zamanda o sizin e, sarf ettiğiniz eforlara karşı da e, size böyle bir omuz atacağını, Omuz atmak yalnız <laughs> biraz negatif gibi oldu ama hani böyle bir el atacak, yani size bir yardım edecek, yardım eli uzatacak demem lazım belki de. Bundan dolayı birazcık rahatlayın diyebilirim genel olarak ve insanlardan isteyin arkadaşlar. Neye ihtiyacınız var? Ne istiyorsunuz? Hangi konuda size yardım edilse, hani böyle bir el uzansa kendinizi biraz daha rahat hissedersiniz. O omzunuzdaki yükleri birazcık bırakmaya değmez mi? Bakın burada gerçekten kendi başınıza bir şeyleri başarabildiğinizi görüyorum. Çok da hırslısınız, çok da başarılısınız ama kendinize çok yükleniyorsunuz belki de. Bundan dolayı da duygusal zamanlar yaşıyorsunuz. Tam olarak ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü çevrenize ya da sizin için özel insana aktaramadığınızı düşünüyorum ama bununla ilgili bir atılım da yapacağınızı görüyorum. Yani çabalayacaksınız. Kendinizi anlatmak için, anlaşılmak için çabalayacağınızı görüyorum. Ve bunun sonunda da gerçekten güzel, istediğiniz gibi olumlu bir e, ve kalıcı bir başlangıca doğru gittiğinizi görüyorum. Yani e, istediğiniz şeye ulaşıyorsunuz. E, büyük bir isteğiniz var. Bu artık dediğim gibi neyse aşkla ilgili de olabilir. Başka şeylerle ilgili de olabilir. Bu e, yöne doğru giderken e, biraz daha uzun vadeli bakmanız gerektiğini görüyorum. Çok fazla aceleci ve hemen o anda sonuç görmek istediğiniz zaman biraz böyle hani pes etme demeyeceğim. Çünkü sizde çok böyle pes etme enerjisini görmedim burada. Ama e, kendine yüklenme var. Hani şöyle kendime yükleneyim, tam e, bu iyisini yapamıyorum galiba. Biraz daha çabalamam lazım. Biraz daha iyi olmam lazım. Hep daha iyisi, hep daha iyisini yapmam lazım e, modundasınız. Bugün olmaması şu olsun mu? Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Evet. Ve hatta şöyle minik bir kuş emojisi de koyalım. Ben yeterliyim. Biraz kendinizi özgür bırakmanız gerekiyor. Çok fazla kuş gördüm. Ee, burada zaten bir Yusufçuk var. Burada kuşumuz var. Burada kuşumuz var. Burada kuşumuz var. Hani e, kuşların belki çeşitleri farklı ama böyle çok şey hissettim. Kendinizi, kendi kendinizi böyle sanki kapanı kısılmış hissediyorsunuz ya da kendi kendinizi bir kafese koymuşsunuz ama özgürleşmeniz gerekiyor.
Kendinize çok yükleniyorsunuz. Çok güzel yönleriniz var. Çok tatlı bir insansınız. Gerçekten kişiliğiniz zaten çok böyle e, orijinal bir kişiliğiniz olduğunu düşünüyorum. Ve e, çevreniz tarafından da sevildiğinizi düşünüyorum. Yani çevrenizde insanlar var, size destek olmak isteyen insanlar var. Ve sizi böyle bir, bir yere taşımak için e, yardım eli uzatmak isteyen insanlar var. Sadece bunun için e, istemeniz gerektiğini söylüyor kartlar. E, ve dediğim gibi aslında böyle kısa zaman içerisinde inanılmaz fazla efor sarf edip e, çok böyle çabalayıp, hatta burada mesela bir aşk e, üzerine konuşacaksak e, bir kişiye böyle sürekli hani mesaj atıp arayıp mesaj atıp arayıp hani görüşelim görüşelim çok böyle üstüne gittiğiniz zaman ne oluyor? O kişi kaçıyor. Bunun gibi bir e, durumla ilgili, bir işle ilgili, eğitim durumuyla ilgili e, burada da çok efor sarf ettiğiniz zaman, böyle kısacık bir zamanda bir şeyler olsun istediğiniz zaman e, ne oluyor? E, bu sefer e, kendinizi yetersiz görüyorsunuz. Ama onun için belli bir zaman geçmesi gerekecek. İlişkilerde belli bir zaman geçecek ki birbirinizi anlayacaksınız, tanıyacaksınız, aşina olacaksınız bazı durumlarınıza. E, iş, eğitim konularıyla ilgili de, hatta e, finans konularıyla ilgili de biraz zaman geçecek ki bir şeyler oturacak, değil mi? Evet arkadaşlar, ben yeterliyim. Bunu e, yorumlara yazıyorsunuz ve bu bizim olumlama cümlemiz. Bunu sürekli tekrar edebilirsiniz içinizden ve güzel geri dönüşlerinizi, e, güzel geri dönüşlerini alacağınızı biliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni basıp uyumlandıysanız da yorum bırakmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan paylaş butonuna basıp arkadaşlarınızla, çevrenizle videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalımı paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Hoşça kalın.